Beşiktaş'ta görevine son verilen teknik direktör Tayfur Havutçu düzenlediği basın toplantısıyla yönetime eleştirilerde bulundu. Beşiktaş Nevzat Demir Tesislerinde Beşiktaş Futbol Komitesi Başkanı Tamer Kıran'la düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulunan Tayfur Havutçu, on beş yıldır hizmet verdiği Beşiktaş'tan ayrıldığını söyleyerek dürüst bir kaptan ve teknik adam olarak görev yaptığını vurguladı.
Hem futbolcu hem teknik adam olarak görev yaptığım kulübümdeki görevimden yirmi Mayıs itibariyle bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri hem futbolcu hem teknik adam olarak görev yaptığım kulübümdeki görevimden yirmi Mayıs itibariyle istifa etmiş bulunuyorum. Ne yazık ki bir buçuk, bir buçuk yıllık sözleşmenin yapıldığı günden itibaren bazı yöneticiler görev başındaki teknik adamı adeta yok sayarak arayışlara git, giriştiler ve bunun basına yansımasından da gocunmadılar. Zamanlarını basına demeç vermek için konuşmalar hazırlamakla geçirmelerini görmek benim için büyük bir hayal kırıklığıydı. Ne yazık ki aynı kişiler daha maçlar oynanırken başka arayışlar içindeydiler. Taraftarımızın geçmişte bazı zamanlarda benden daha fazla konuşmamı ve açıklamalar yapmamı beklediğini biliyorum. Önce işini yapıp sonra gerekirse konuşmayı tercih eden bir insanım. Konuşmak için de doğru zaman gelene kadar susmayı tercih ettim. Beşiktaşlı duruşuna inanmadığım bazı yöneticilerle birlikte çalışma şansımız olmayacağını Başkanımız Sayın Fikret Orman'a bildirdim ve görevden affımı istedim. Kendisinin bana gösterdiği güven için tekrar teşekkür ediyorum. Görevi devralacak ekibe de şimdiden başarılar diliyorum. Beşiktaş'ta görev yapan yöneticilerin de, e, aynı duruşu sergilemelerini beklerdim. E, Başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. E, kulüp içinde bana başka bir görev teklif etti. Ama ben, e, bir yola çıktım. Bu yolda ilerlemek istiyorum. Teknik direktörlük. Siz de hakkınızı helal edin. Yani belki aramızda kırgınlıklar olmuştur.